94 ruhu bizimle yeniden yeşerecek. Milli görüşün tek adresi Saadet Partisi. Saadet Partisi'nin Kütahya'da milli görüşün tek temsilcisi olduğunu vurgulayan Saadet Partisi, Kütahya Belediye Başkan Adayı Ahmet Sunar, biz bu şehri 10 sene yönettik. Yöneten büyüğümüz bizim partimizin yönetim kademelerinde yer almıştır. Onun tecrübelerini bize kolaylıkla aktarabileceğine, bizim de projelerimizi ortaya koyacağımıza inanıyorum dedi. Milli Görüş Hareketi'nin 96-97 yılında ortaya koyduğu icraatlar ve 94 yılından itibaren belediyelerde ortaya koyduğu icraatlara dikkat çeken Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Ahmet Sunar, bugün Cumhurbaşkanı bile iktidarda duruyorsa 94'lü yılların hatırına duruyor. Biz aday açıklamamızda da ifade ettik. Onlar 94 ruhunu arıyorlar. 94 ruhunun adresi, tek adresi Saadet Partisi'dir. 94 ruhunu başka bir yerde arayan bulamaz. Gelecekleri tek adres Saadet Partisi'dir. O yüzden 94 ruhunun bizimle yeniden yeşereceği ve o günkü icraatları aynı şevk ve heyecanla gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz dedi. İsraf ve rant sona erecek. İsraf ve ranta dair ciddi sorunlar yaşandığını ifade eden Ahmet Sunar, halkın ihtiyacı olan hizmeti almadığını, halka götürülmesi gereken hizmetin götürülmediğini, yönetimin halkta bir karşılık bulamadığını görüyoruz. Maalesef daha çok makyaj ile gerçek sorunların üstünü örterek işleri halledeceğimizi zannediyoruz şeklinde konuştu. Ciddi bir rant oluşturulduğunu, bu rantın halka değil birilerine aktarıldığını ifade eden Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Ahmet Sunar, biz halka hizmet dışında hiçbir şeyi hedeflediğimizi net bir şekilde söylüyoruz. Şu an en büyük ihtiyacımız bu dedi. Sosyoekonomik yapının bozulmasıyla artık orta direk kalmadığını, vatandaşın alt gelir ve üst gelir grubu olarak ikiye ayrıldığını dile getiren Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Ahmet Sunar, bu çerçevede özellikle alt gelir grubundaki vatandaşlar için projeler geliştirdiklerini vurguladı. Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Ahmet Sunar, Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Halka götürülmesi gereken hizmetin halkta bir karşılık bulamadığını görüyoruz. Maalesef <clears throat> daha çok makyaj yaparak, daha çok üstünü örterek, sadece kapatarak işleri halledebileceğimizi zannediyoruz. Bir diğer husus, ciddi anlamda rant oluşturuluyor ve bu oluşturulan rantın halkımıza değil birilerine aktarıldığı kanaatindeyiz. Bizim böyle bir derdimizin olmadığını, bizim siyaset yapmamızdaki en önemli amacın halka hizmet olduğunu ve halka hizmetinin dışında hiçbir şeyi hedeflemediğimizi net bir şekilde ifade etmek istiyoruz. Bir sürü proje yapılabilir. Projelerle alakalı konuşulabilir. Bunları da biz anlatabiliriz. Ama birinci olarak bu mevzunun biz önemli olduğunu ifade ediyoruz ve seçim süreci boyunca bunu her yerde konuşacağız. Çünkü şu andaki en büyük ihtiyacımızın bu olduğu kanaatindeyiz. Onun dışında ülkenin bulunduğu durum hasebiyle sosyoekonomik yapı ciddi anlamda bozuldu. Artık orta kesim diye bir orta direk diye bir şey kalmadı. Ya üst gelir grubu veya alt gelir grubu dediğimiz iki gelir grubundan oluşan bir vatandaşlık topluluğuyla karşı karşıyayız. Bu çerçevede de özellikle sosyoekonomik durumu kötü olan ve belli imkanlara ulaşamayan vatandaşlarımız için ortaya koymak istediğimiz belli çalışmalar var. Bunların birincisi belli mahallelere, işte Bahçeli Evler, Yunus Emre, bu hem okul başarı durumlarını hem de mahallelerin gelir durumlarını göz önünde bulundurarak başta okul derslerine fayda olacak etüt salonlarının oluşturulacağı, atanamayan öğretmenlerimizin orada görev alabileceği bir imkan oluşturmak istiyoruz. Ve bu çerçevede de o bölgelerdeki kardeşlerimizin rehberlik durumlarını takip edecek, okul başarı grafiklerini takip edecek bir çalışma ortaya koyup bugün işte kendisi A mahallesinde oturup servisle okula gitmek zorunda kalan ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin olmasını istemiyoruz. Kendi evine en yakın okulda aynı başarıyı elde edebilecek, aynı şartlarda sınava girebilecek ortamları oluşturmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bu bizim söyleyebileceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi.
Onun dışında ailelerle alakalı çok, çok ciddi sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede de mutlaka aile danışma merkezleri tarzında ve orada profesyonel olarak çalışan kişilerin bulunduğu ortamlar oluşup hem evlilik öncesi hem evlilik sonrası karşılaşılabilecek sorunlarla alakalı danışmanlık yapılacak merkezlerin oluşturulmasının şu anda sosyal bir ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Bunu belki belli kurumlar yapıyor olabilirler ama çok yaygın ve bilinir şeyler olmadığı için de çok karşılığı olmadığını görüyoruz. Onun dışında <clears throat> Kütahya'mız maalesef belli bir alana sıkışmış bir şehir olarak duruyor ve mevcut iktidarın da şehre yaptığı yatırımlar yine şehri bu bölgede sıkıştırmak için gösterilen gayreti ortaya koyuyor. Bu bizim açımızdan ciddi olarak problem olarak görüyoruz. Ciddi bir problem olarak görüyoruz. Şimdi <clears throat> biraz önce bahsetmiştim. Süleyman Başkanımızın 10 yıllık iktidarındaki en önemli icraatlarından bir tanesi Kütahya'nın imar planının oluşturulması projesi olmuştur. Kütahya'da neredeyse şehrin üçte ikisi imardan uzak, yani imarsız olarak kaçak yapılaşmadan oluşan bir şehir söz konusuydu. Ama daha sonraki süreçte neredeyse tamamına yakını imarlı hale getirilerek insanların evlerinin tapuları verildi. Şimdi bunun dışında yine o dönemde gündeme gelen özellikle Süleyman Başkanımızın o dönemin şehir planlaması ve mimarlarından Turgut Cansever'i getirerek yaptırmış olduğu yeni yerleşim alanları oluşturmamız lazım. O dönemde 160-170 bin olan Kütahya'nın nüfusunun artacağını öngörerek Parmakören sırtlarını o dönemde imara açmayı gündeme getiren ilk kişi Süleyman abidir. Ve zemin etütleri noktasında ciddi bir çalışma yapılmış ve oralarda ta üniversiteden Azot'un arkasına kadar olan bölgede ciddi bir yapılaşma noktasında Hedefler ortaya konulmuştur. Bizim de aslında talep ettiğimiz şey gerek belediyenin, gerek valiliğin, gerek resmi kurumların bir kısmının oraya götürülerek şehri oraya doğru kaydırılması noktasında olmalıydı. Ama maalesef yapılan çalışmalar buna engel oldu. Ama orayı biz yine cazip yerleşim merkezlerinden yapıp şehri oraya doğru kaydırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu bölgedeki yol ve trafik, otopark sıkıntısının başka türlü çözülme şansının olmadığı kanaatindeyiz. Bu hakikaten önemli problemlerden birisi olarak görüyoruz. Mutlaka şehri farklı merkezler oluşturarak kaydırmamız gerekiyor. Bununla alakalı bir çalışma ortaya konulması lazım. Tabii yapılan parsel çalışmalarında da altyapı hizmetleri yapılarak oralara yapılacak olan konutların daha sağlıklı bir şekilde yerleşiminin yapılması önemli olarak görüyoruz.